Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina ve nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Nur Suresi 3. sayfada beraberiz. Ye eyyühe ikisi beraber ey anlamında bir sesleniş, bir nida ifadesi. Ellezine an en demek. Emenu tek başına iman ettiler demek. Ancak ellezine emenu olunca iman edenler, ey iman edenler, le olumsuz bir emir vermek için, bir şeyi yasaklamak için la tettebi'u tabi olmayın, uymayın. Hutuvati şeytan, şeytanın adımlarına uymayın. Normalde burası hutuvat nesne olduğu için e'li bitmesi lazım. Ancak bu tip müennes çoğullarda, yani şu t'li biten sondan önceki elif uzatmalı çoğullarda eğer özne ise u'lu, nesne ise veyahut tümleç durumunda ise i'li bir şekil görüyoruz genelde. Vemen, buradaki menin anlamı an en kimse ya da her kim şeklinde çevriliyor. Vemen yettebi' eğer soru olsaydı burası yettebi'u, yani şurası ötreli, u'lu biterdi. Vemen yettebi'u her kim tabi olur ise hutuvati şeytani, şeytanın adımlarına her kim tabi olursa fe innehu şüphesiz o, buradaki fe menin karşısı, innehu ye'muru emreder bil fahşai fuhşiyatı vel munker ve kötülüğü emreder. Fuhşiyat yani fahşa çirkin işler şeklinde. Bu da bi'den dolayı şurası i'li bitiyor. Bir şey emretmek derken ye'muru bi şeklinde. Velevle buradaki masaydı anlamında bir şart ifadesi. Fadlullahi Allah'ın lütfu. Buradaki Allah'ın lütfu derken fadlullahi bir isim tamlaması söz konusu. Fadlullahi, fadlı özne olduğu için u'lu bitiyor ve bu tamlayan konumunda olduğu için fadlullahi Allah lafzı şurada iyili bitiyor. Aleykum, ala üzerine demek, kum sizin, sizin üzerinize Allah'ın lütfu ve rahmetuhu ve rahmeti olmasaydı me levlenin karşısı me ile devam ediyor. Me zeke temize çıkamazdı şeklinde. Min danden, kum siz, minkum sizden, min yine ehadin Burası olumsuz olduğu için ehad ifadesini hiç kimse, min ahadin hiç kimse ebede, ebede asla demek, asla temize çıkamaz. Velakinne, velakinne ancak demek, ardındaki ismin son harekesini e'li yapıyor. Şurada gördüğümüz gibi velakinnallâhe ancak Allah yüzekki temize çıkarır. Men burada dı di şeklinde men yeşâ'u dilediği kimseyi, dilediği derken o anlam menle yapılıyor. Bu bazen an en kimse, bazen de dı di kimse diye çevriliyor. Vallahu buradaki v'ye çünkü demek mümkün. Vallahu çünkü Allah semi'un işiten, hakkıyla işiten denilebilir. Alim bilendir, hakkıyla bilendir. Alimun diye bitiyor ancak sonda olduğu için alim diye okuyoruz. Vele yine üçüncü tekil şahsa emir verirken, olumsuz emir verirken L kullanılıyor. L ye'tel burada yemin etmesin. Normalde cezimli ancak okuyuş gereği ulu derken ye'teli gibi oluyor. Ulul fadli, ulu ifadesi sahip olan kimse. Ulul fadli sizden fazilet, fadıl sahibi olan, minkum min danden, kum sizden ve saati ve servet, zenginlik sahibi olan kimse yemin etmesin. En mame gibi ancak burada en yu'tu derken vermemeye ya da vermemek için şeklinde. Hatta en yu'tu ne olacakken enden dolayı en önüne geldiği fiilin son hareketini değiştiriyor. Ulil kurbe, uli burada nesne olduğu için bu şekilde normalde nesneler e'li bitiyor ancak bu y ile biten bir kelime olduğu için i şu şekilde i ile bitiyor. Ulil kurbe, kurbe yakınlık, akraba, akrabalığı olan kimseye vermemek için. Yine vel mesakine, mesakin yoksullar. Nesne olduğu için burası mesakine. Normalde mesakune. Aynı şekilde vel muhacirine, bunlar da nesne olduğu için muhacirune değil de muhacirine diye. Bu tip kelimeler özne olunca şu sondan bir önceki harekesi vav uzatmalı. Mesela mesekune, muhacirune şeklinde. Ancak nesne olunca da ya da tümleç konumunda olunca bu şekilde gördüğümüz şekilde oluyor. Mesakine vel muhacirine. Sondan bir önceki harekesi y uzatmalı oluyor. Yoksullara ve Yani muhacir, göç edenlere, fi sebilillahi, fi dade demek, fi sebilillah Allah yolunda göç edenlere vermemek için yemin etmesinler. Yemin etmesin şeklinde şurası tekil kişiye söylendi. Burada da mesela normalde sebilullah ancak fi'den dolayı fi sebilillah diye ilk kelime değişiyor. Vel yine normalde burası li ya'fu affetsin, vel yesfahu bağışlasın, aldırmasın gibi. Şurası li ya'fu olacakken v'den dolayı vel ya'fu artık kaynaşıp söyleniyor. Vel ya'fu bu da üçüncü çoğul, yani çoğul şahsa onlar derken vel ya'fu onlar affetsin, vel yesfahu ve bağışlasınlar. Ele e mumi sorusu L olumsuzluk katıyor. Tuhibbune derken istemez misiniz? Ele tuhibbune istemez misiniz? En makmek mayı meyi anlamında ve ardındaki fiilin son hareketini değiştiriyor. Burada eğer genel anlamda tekillerde ya gafira şurada u yerine e oluyor. En yagfirallahu Allah'ın sizi bağışlamasını. Buradaki yağfir ifadesi li ile kullanılıyor. Lekum sizi bağışlamasını. Kum ise siz demek. Sizi bağışlamasını istemez misiniz? Şurası li ifadesi için anlamında genelde li şeklinde kullanılıyor. Ancak nesne zamirler için lekum bu şekilde kullanmak mümkün. Lekum, lene, lehe, lehu, lehum şeklinde değişiyor. Vallahu yine çünkü burada ve için çünkü demek mümkün. Vallahu Allah gafurun çok bağışlayan, bağışlaması bol olan ve rahim ve merhameti bol olan, merhamet edendir. İnne şüphesiz demek. Ellezine an en yermune atan anlamda. Burada iftira atmak şeklinde. El muhsanati, muhsanati yani iffetli, el gafilati bunu tanımlayan bir ifade. Haberi olmayan el mu'minati ve bunlar da bayan olduğuna işaret eden ifade. Şu sondaki t'ler bayan çoğul anlamda. Onlar yani şüphesiz habersiz, iffetli mümin kadınlara ya da iffetli, habersiz mümin kadınlara iftira atanlar lu'inu, lu'inu lanet edildiler demek ya da edilmişlerdir. La'ane olunca lanet etti. Lu'inu lanet edildi. Tabi bunlar çoğul olunca lanet edildi. Yani lu'inu olunca lanet edilmişlerdir. Fi dade, fi dünya, dünyada, vel ahireti, ahirette. Fi de ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Ancak burada dünya kelimesi şu elif uzatması ile olduğu için iyili olmuyor. Ancak ahiret kelimesinde bunu görüyoruz. Ve lehum, onlar için azabun, azap, azim, büyük bir azap vardır. Azabun azim ise bir sıfat tamlaması ve sıfatlar isimlerin harekesini alıyor. Burada yani son hareke itibariyle azabun, burada azimun, ancak son ayetin sonunda olduğu için azim diyerek okuyoruz. Yevme, o gün, teşhedü, şahitlik eder. Aleyhim, kendi aleyhlerine, kendileri hakkında, elsinetu, dilleri, özne olduğu için elsinetu şeklinde, hum, onların dilleri ve eydihim ve elleri. Burada eller ifadesi de öznedir. Ancak bu y'den dolayı şurası çekiliyor. Eydi olunca burası da him diye bitiyor. Hatta burası da hum normalde değişiyor. Ve arculuhum, yine arculu derken uğulu bitiyor. Özneler uğulu bitiyor. Tabi istisnalar olduğunda burada da görüyoruz. Eydihim ifadesi özne olmasına rağmen yazılışı bu sondaki y ile alakalı bir durum. Arculuhum ayakları şahitlik eder. Bime, bir ifadesi ile ilgili anlamında çevirmek mümkün. Me şey demek. Kanu idiler, yani geçmiş zaman kullanırken onlar idi. Ya'melune tek başına yapıyorlar demek. Kanu ya'melune yapıyorlardı demek. Me kanu ya'melun yaptıkları şey ile ilgili, şu bi'den dolayı da ile ilgili şahitlik ederler. Yevme izin, o gün yine yüveffihum verir. Yuveffihum onlara yuveffihim burası. Yuveffihimullahu Allah onlara yine şurasının y ile bitmesinden dolayı yuveffihim diye değişiyor. Normalde hum olacakken yuveffihimullahu Allah onlara dinehum, din kelimesi burada ceza anlamında, cezalarını nesne olduğu için de e'li devam ediyor. Dine, dinehumul hakka, hak olarak hak ettikleri cezalarını verir. Ve ya'lemune onlar bilirler. Enne, buradaki ennenin katı anlam dı, di, dığını din anlamında. Ennallâhe Allah'ın, huve onun, el hakku hak, mubin apaçık bir hak olduğunu, apaçık hak olduğunu bilirler. Dığını olduğunu derken o anlam enneden geliyor. El habisatu, habisatu ifadesi kötü söz anlamında da kullanılabiliyor. Ancak kötü kadın şeklinde de çevirmek mümkün. Lil habisine, bunlar da kötü söz, kötüler için veyahut kötü kadınlar, kötü erkekler için. Vel habisune, yine burası da erkekler anlamında çoğul, kötü erkekler ise lil habisati, onlar kötü kadınlar içindir. Ve tayyibune ve tayyibatu, güzel kadınlar, temiz kadınlar, lit tayyibine temiz erkekler için. Ve tayyibune temiz erkekler de temiz kadınlar içindir. Veyahut iyi kadınlar, şurası iyi kadınlar, iyi erkekler için, iyi erkekler, iyi kadınlar içindir. Tabi burada aynı kelime olmasına rağmen özne olduğu için habisatu, ancak şurada için derken cümle içerisinde tümleç konumunda olduğundan lil habisati diye değişiyor bakın son eki. Yine aynı şekilde habisine tümleç konumunda olduğu için habisine, ancak özne konumunda olduğu için habisune diye değişiyor. Şu tayyibatu da aynı şekilde özneyken tayyibatu, tümleçken lit tayyibati, yine tümleçken lit tayyibine, özneyken lit tayyibune, tayyibune şeklinde oluyor. Ulaike Onlar muberreune uzaktırlar. Beridirler. Mindandan me şey yekulune dedikleri şeyden uzaktırlar. Lehum onlar için vardır. Mağfiretun bağışlanma ve rızkun ve rızık kerim, kerim bir rızık yani daimi bir rızık vardır. Ya eyyühe yine bir sesleniş ey anlamında. Ellezine an en amenu iman edenler le emir verirken la tedhulu yani olumsuz emir verirken yasaklarken la tedhulu girmeyin. Mesela burası tedhulune olursa girmezsiniz şeklinde çevirmek mümkün. La tedhulu olunca girmeyin, siz girmeyin. Buyuten evlere gayra hariç buyutikum evlerinizden hariç evinizin dışındaki evlere hatta e kadar testenisu izin alıncaya kadar ya da izin almadıkça diye çevirmek de mümkün. Burası hatta bu da yukarıda en gibi ardındaki fiilin son hareketini değiştiriyor. Normalde testenisune olacakken hatta'dan dolayı testenisu diyerek sondaki ne düşüyor ve buraya elif uzatması geliyor. Ve tusellimu yine aynı şekilde tusellimu selam vermeden şeklinde buradaki selam verene kadar demek de mümkün. Yine aynı şekilde tusellimune olacakken tusellimu diye hatta'dan dolayı değişiyor. Ale ehlihe aile bireylerine, ev sahibine yani ev halkına, ev halkından izin olmadıkça onlara selam vermedikçe evinizin dışındaki başka evlere girmeyin. Zelikum bu sizin için şuradaki kelime bazen zelike şeklinde görmek bu anlamda. Zelikum siz olduğunuz için size zelikum bu hayrun hayırlıdır. Lekum sizin için leallekum umulur ki tezekkerun ibret alırsınız ya da ibret alırsınız diye bu sizin için daha hayırlıdır diye buyuruyor Rabbimiz. Rabbim yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. Sadakallahul azim.